Küçükken arkadaşlarının rezil olduğun, utandığın bir anı var mı? Abi şimdi sene 2006, 2007 İlayda diye bir kızı seviyorum mahallede. Kız en üst katta oturuyor. Biz de bilerek mahalle maçlarını o sokakta yapıyoruz ki yani kızla böyle bakışalım, görüşelim. Bir tane şeyim var benim. 11.00 telefonum var. SLM, MLM falan filan. Öyleli bir ergenik aşk yaşıyorum çocukluk falan böyle. Orospu çocuğu Kösük diye bir arkadaşım var benim. Kız şimdi yukarıdan izliyor ama ben kimseye söylemiyorum bu arada onun sevgilim olduğunu çünkü herkes komşu. Adı kızın babasının kulağına giderse anamızı siker. Kızın da benim de yaşımız 12-13 amına koyayım yani. Dedi ki gel dedi sana sihirbazlık yapacağım dedi. Lan oğlum bak işte ya. Yok dedi, oradan Aykut vardı bir tane. Yapsın çok güzel sihirbazlık dedi. Ben dedi çok etkilendim falan dedi. Dedim yap bakayım kardeşim benim yani. Abi bana dedi ki kollarını aç böyle Titanic gibi. Açtım kollarımı. Böyle kollarımı açtım. Kapat gözlerini dedi. Böyle şuralarımdan gondiklemeye başladı beni. Koltuk altlarımdan falan filan böyle. Ne olacak diye bekliyorum ben de. Amına kodumun oğlu benim donu bir indirdi. Benim donu bir indirdi. Dal, daşak, göt ortada. Yukarıdan sadece şöyle bir ses duydum. Ay diye. Benim kız. O donu nasıl çektim? O orospu çocuğunu nasıl kovaladım bilmiyorum. Ama 4 sene falan konuşmadık. 4 sene hiçbirisiyle konuşmadım. Psikolojimi çok bozmuştu. Ve o kız bana hiçbir zaman bir daha mesaj atmadı. Artık küçük mü gördü ne oldu bilmiyorum ama. Ya öyle bir rezil oldum ki zaten ben kıza yazmadım bir daha hani doğru düzgün. Hani o da yazmadı. Allah var yani. Ne mektup ne. Zaten sokağa da gitmedim hiç bir daha. Öyle bitti yani. O ilişkimi de öyle bitirdiler benim. Yani şerefsiz kösük. İso hoş geldin. Güvenlik görevlisi olmak istiyorum. Sence nasıl fikir? Harika İso. Hatta şimdi sana küfür edeceğim. Çünkü bu zamana kadar niye güvenlik olmadın diye. Boşa geçen bir ömür yaşamışsın resmen. Kaç yaşındasın bilmiyorum. 18 ile 20 arasındasın diye tahmin ediyorum. Sen neden ayakların yere değer değmez güvenlik olmadın mesela? Anladın mı? Senin kafanı sikeyim ben. Heh. Geç kaldın geç. Geç kaldın. Bak millet palaskasını, silahını, uzisini aldı, dağlarda tırmanıyor amına koyayım. Sen şimdi daha yeni eğitimleri al. Bomba eğitimi, K9 eğitimi, mayın eğitimi, roket eğitimi. Bizle beraber olabilirdin şu anda Yıldız Kolu Savaşı'nda Suriye'de. Ben yakışıklı. Geç kaldın geç. Ya? Suriye'yi fethettik, düştü Suriye, Esed rejimini yok ettik. Daha yeni güvenlik oluyor dağlayarak. Geç kaldın kardeşim benim.
Diyorum ki hakim dese işte ben sana 10 yıl ceza veriyorum, para cezası da sen yapmak zorunday mısın? Yoksa yapmasan da olur mu?
Ömer bak. Anamı siksinler 7 yaşıma geri dönüp o sınıf arkadaşlarımla Ali, Ata bak, Ece topu tut, Kaya anamı sik. Bu fişleri okurum anlarım. Senin bu yazdığını yine anlayamıyorum. Aklına soktum seni. Allah rızası için şu bana yazdığını bir Google'a yaz. Bunu mu demek istediğiniz yazan mavi yazı var ya, onu kopyalaya bas buraya yaz. Bak. Gerçekten artık sabrımın sınırındayım. Seni bulacağım. Büyücü nenenle seni üst üste koyup ikinizi birden çatara patara gideceğim bak. Şurama kadar geldi artık yani. Ne diyorsun oğlum sen? Sen bu sıfır lisanla nasıl yaşıyorsun oğlum? Sen bakkala gidince bana 10 liraya 2 ekmek vay mı mı diyorsun sen? He? Bu nasıl Türkçe lan? Hiç mi okul okumadın oğlum sen? Hiç mi bir öğretmen yüzüne bakmadı senin amına koyayım he? He?
Ucube misin oğlum sen? Sen nasıl iletişim kuruyorsun kardeşim? Bu nasıl Türkçe?
Doğrudur, bilmiyorum. Ben fotoğrafın her türlüsünü sevmediğim için abi. Ya aslında kamera önünde 10 yıldan fazla kameranın önünde durup da fotoğraf çekilmeyi sevmeyen nadir insanlardan birisiyimdir herhalde ya. Her türlü kameranın önünde durduk be abi 10 sene ama yine de o fotoğraf çekilme olayı yani geriyor beni çok. Ben senede bir ya da iki kere fotoğraf çekerim, öyle kalıyor. Ben hiç çekinmiyorum abi. Yani ben düzgün fotoğraf çekilmeye evlendikten sonra başladım. O da zorla. Evlendikten sonra yengeniz aa bak burada çok güzel çıkıyorsun, şöyle dur böyle dur demese, ona da bu arada kıza yani 40 tane laf söyleyerek yani çekiliyoruz o fotoğrafları da kardeşim yani. Hani öyle istekli değil, troll çekiliyorum şey falan böyle yani. Ya benim bütün galeri şöyle amına koyayım. Hah. Yani özetleyeyim size şunu yani. Bir de bu şekil. Kulaklıklı mulaklıklı. Yani onun haricinde şöyle durayım, vay şu kıyafeti giyeyim. Güneş şuradan vurmuş. Aa bak şu fotoğraf da iyiymiş diyebileceğim en iyi fotoğrafım hangisi? Bakayım dur. Ah. Yok abi. Bakıyorum. Ah şöyle fotoğraf çekilmişim hatunu atmaya. Bunu mu alayım? <laughs> Ya da şöyle şeyler yani. Ha, bu adam kim bilmiyorum bu arada. Tanımıyorum bu adamı. Ama yani böyle gayet samimi pozumuz var mesela. Hani iyi fotoğraf diye saklıyorum. Kim bilmiyorum, tanımıyorum ya. Ah amına koyayım, bu ne? Bu ne ya? Abi bu ne ya? Ya bu ne ya? Ya bu ne abi? Böyle bir fotoğrafım var benim ya. Ah. Ya işte abi böyle mal mal şeylerim var benim yani. Ben şöyle bir durayım, bir fotoğraf çekileyim, bir şey falan. Yok. Ne yapacağız böyle bilmiyorum ki ya. Bu ciddi bir sorun bu arada ha. Geçen mesela benimle röportaj yapmak istediler şeyden, mahkeme sonrası. Abi dediler ki bize iki tane normal fotoğrafınızı gönderirseniz hani dediler şey yapalım, röportaja ekleyelim, sayfaya ekleyelim dediler. Hani röportaja abi 1,5 saat aradık ya. 1,5 saat eşimle fotoğraf aradık ya. Yemin billah ediyorum sana. En son yani adliyede beni habersiz çektikleri fotoğrafı koyduk. Abi izleyicilerinin fotolarına bakmıştım bir ara. Tekrar bir ara bakmayı planlıyor musun? Aliveq valla ben sizi görmeden daha mutluyum. Sizi görünce bir daha asla size aynı davranamıyorum abi. Şimdi biz o hatayı bir kere yaptık. O hatayı bir kere yaptık. Yani çok böyle kıymet verdiğimiz, vay aslanım benim hoş geldin dediğimiz adam bize bir fotoğrafını gönderdi. Anasını gibi makak maymunu. Bak vallahi makak maymunu. Bu Sabiha Gökçen'de yakalanan goril yavrusu var ya, aynı öyle. Böyle bir fotoğraf göndermiş. Ben o çocuğa bir daha hayatımın hiçbir döneminde samimi davranamadım. Bak yemin billah ediyorum. Hayatımda asla o samimiyette davranamadım o adama.
Bir de mesela şey vardı. Chat'te Türkçesi bozuk. Mesela Tüpçü Ömer diyelim. IQ'su düşük belli. Yani hatta IQ'su o kadar düşük ki chatime gelip abi ikinci çocuğu ne zaman yapıyorsun diyecek kadar geri zekalı. Abi adam bir fotoğraf göndermiş bize. Oraya. Ulan gör, adam gelince ayağa kalkarsın. Ha ne alaka? Ha ne alaka yani? Ha öyle bir geri zekalı yani. O yüzden abi ben o izleyici fotoğraflarına bu yüzden bakmıyorum. Çünkü size olan algım değişiyor. Hiçbirinizin resmini, cismini görmeden hepinize eşit yaklaşmak muazzam. Çok kıymetli. Mustafa 90'da aboneliğim bitmiş ha. Ama abi yani sizi gördükten sonra aynı davranamıyorum. İlla ki aklımla kalbim çelişiyor. Olmuyor yani. Karıştırdım, karıştırdım. Teşekkürler bu arada Berkay ve Aliveq. Aliveq, senin paran sana iade edilecek Twitch tarafından. Haberin olsun. Para sana iade edilecek. Berkay'ın aboneliği, ilk aboneliği hediye eden Berkay olduğu için Berkay'ın aboneliği kalıcı. Seninki iade edilecek. Söyleyeyim. Sonra şu an şey yapma yani.
Jeff Bezos'u bağlayın. Benim 12 milyonum gitti de. O öküz oğlu öküz orospu çocuğu o Berkay attı. Arkasından ben attım. 94 Mustafa 2. Heh. O Onu bana iade. Onu bana iade. Onu bana geri iade.
Sen bu trafiğe gireceksin muhtemelen de o sana iade edilecek. Girme diye söylüyorum yani.